Selamlar, merhabalar, merhabalar. Ben Mehmet Naim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size MSÜ hakkındaki değerlendirmelerimi anlatacağım. Hem kendi MSÜ soruları hakkındaki görüşlerimi, aynı zamanda arkadaşlarımın görüşlerini anlatacağım. Öncelikle geçmiş olsun. Umarım istediğiniz şekilde geçmiştir sınav. Geçmese de veya geçse de çok önemli değil. Yani MSÜ öğrencisi değilseniz. Diğer türlü YKS'ye hazırlanıyorsunuz işte. Bu sizin için bir rehavet şeyi oluşturmaması gerekiyor. Neyse, umarım istediğiniz gibi olur. Zaten MSÜ değerlendirmesini bir sonraki videoda anlatacağım. Bundan bir yarın onu da yüklerim. MSÜ sonrası ne yapılması gerekiyor? Bugün artık çalışılmaz muhtemelen. İlk başta şunlardan bahsedeceğim. İlk Türkçeden bahsedeceğim. Türkçe her zamanki gibi yine içinden geçti insanların. Türkçe'de tamamen sorular bence zaman kaybetmeye yönelikti. Çeldirici 4-5 soru vardı. O çeldirici 4-5 soruda normalde vermeniz gereken 1 dakikanın üstüne çıktığında, yani 3 dakikaya çevirdiğinizde geçmiş olsun arkadaşlar. Orada zaten bayağı bir geride oluyorsunuz. Hani diğerlerinde çok iyi yapmıyorsanız. Bir 2-0 geride başlıyorsunuz maça. Öyle olunca işiniz daha da zorlaşıyor ve daha fazla strese giriyorsunuz. Bu arada bu soruları çözerken şeyi fark etmişsinizdir. İlk deneyiminiz olduğu için bununla ilgili heyecan ve stres, çoğunuzun ilk deneyimi olduğu için heyecan ve stresin ne kadar önemli olduğunu fark etmişsinizdir muhtemelen. Bununla ilgili alıştırmalar yapmanızı öneririm. Ben şey yapmadan önce nefes egzersizleri yapıyordum. Sınava girmeden önce yaptım ve gayet işe yarıyor bunları. Nasıl yapılacağını merak ederseniz yorumlara yazarsınız ve ben açıklarım. Sonra ses ve mental sağlığın, o mental resilience dediğimiz işte o onu kontrol edebilme, dengeyi sağlayabilme durumunu da ne kadar önemli olduğunu anlamışsınızdır muhtemelen. Mesela dışarıdan gelen uyarılara karşı şey yapmamız lazım. Ortamda çok fazla ses olabilir, bir şey olabilir veya dikkat dağıtıcı başka faktörler olabilir ama odaklanmanız gerektiğini fark etmişsinizdir. Bir de yapamıyorum abi, geçmem lazım ama geçmiyorum durumunda ne kadar zor olduğunu, onun uygulamanın nasıl, ne ifade ettiğini daha iyi anladığınızı düşünüyorum bu sınavla. Umarım daha iyi anlamışsınızdır. Sosyal kısmına gelecek olursak, sosyal kısmı için şunu söyleyebilirim. Her zamanki MSÜ'nün o tarihin girmesi, sağlam girdi şimdi arkadaşlar, <laughs> hiç kusura bakmayalım. Zaten geçen sene de girmişti, bu sene de sağlam verdiler bize. Yapacak bir şey yok sonuçta. Diğer videoda söylediğim gibi, geçen videoda söylediğim gibi askeri bir sınav olduğu için coğrafya ve sosyal kısmı burada çok önemli. Yani sonuçta askeriyede o koordinat sistemi bilmem bir şeyler bunlar bayağı önem ifade ediyorlar. Yani sonuçta stratejik bir şeyler dönüyor ya. Neyse, o yüzden sosyal kısmı, sosyal tarih kısmı falan filan zor. Din kısmı için din kısmı ortalamaydı. Yorum soruları vardı, bilgi soruları da vardı. Felsefe kısmı daha çok yoruma yönelikti. Yorum, felsefe soruları zor olur bu arada. Bilgi tak tak 2 dakikada yaptığımız o felsefe sorularındansa daha çok yoruma yönelik sorular olması felsefeyi zorlaştırmış. Din ortaydı bence. Coğrafya zaten her zamanki gibi zordu. Tarih zaten çok zordu. Bilgi sorularıyla ilgili. Ya çok zorduğundan kastım normal bir beklediğimiz ÖSYM'nin şeyine göre diyorum. 2023 ÖSYM'ye kıyaslayarak söylüyorum bunu.
Sonra şeye geçelim. Matematiğe geçelim. Matematikteki ilk 15 soru, ilk 20 soru bence kolaydı yani. O şey soruları, ne bileyim işte temel kavramlar falan filan, işte problem olmayan kısımlar kolaydı bence. Problem kısımlarında da ortaydı ama 2023 MSÜ'sünden daha kolaydı. Geometri kısmı normal 2023 MSÜ'sünden ve 2023 TYT'sinden daha zordu bence. Sınavın bence favori kısmı kesinlikle geometriydi. Geometriyi zaten çok seviyordum. Yani artık bir sevgim daha da arttı. Sizin de sevginizin artmasını temenni ediyorum bu arada. Sonra bu şekilde matematik. Ardından fene gelelim. Fen, MSÜ niye feni kolay soruyor anlamış değilim. Hani gareziniz gibi hocam. Ya feni ben çok seviyordum ve hala kolay sormaya devam ediyorlar. Tabii bir kısmınız için bu çok harika bir şey. Ama ÖSYM'de ne olacağı bilmez. Çünkü geçen sene çok kolay sorular feni. Bu sefer sadece kimyada bir iki tane hesaplama sorusu mu öyle bir şey vardı. Fizik dediğinde yani bir tane soru falan var diyebiliriz. Hani kaliteli. Diğerleri kolaydı. Çok rahat fullenebilirdi bence. Yani adam akıllı çalışılırsa çok rahat halledilebilirdi. Benim görüşlerim bu konuda böyle. Umarım sizi rehavete sokmaz. Rehavete sokmaması ile ilgili ve diğer o taktiksel ipuçları ile ilgili videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Yarın veya yarından sonra atarım. Bu şekilde. Umarım her şey istediğiniz gibi oluyordur. Görüşmek üzere.